Düzgün bir şey vermedi ya. Aa Shaco. Ya söverim bak. Salacağım mı?
Ne oldu kanka?
Shaco'yu vereceğim mi artık?
Niye veriyor oğlum, ben oynayacağım.
<laughs> Ben sana şunu.
Yok oğlum, Allah Allah. Aa, ağladın şimdi, gözyaşlarını sil.
<laughs> Evet arkadaşlar. Urf modu. Hoş geldiniz. Shaco oynuyorum. Ben yokum orada.
Abi takım yok ki ya.
Geldim geldim. Hadi bakayım. Oraya girerlerse ölürler. Gir dal dal dal. Çok iyi.
Abi kesin artık şunu ya. Bizim takım yok ya.
Ben bota indim. Jinx geldi bir de. Ee? Nasıl değdi lan bana o? Bekli mi?
Bunun ikisi birden süresi dolmuyor ya.
Nasıl olmuyor? Bekleteceksin lan. Böyle ha.
<laughs>
Tuttu bıraktım, ölmesi lazım. Ölmesi lazım.
Öldü öldü.
Tutmaz. Öl. Ölmedi lan.
Bu sadece şey, öyle Q mu atacak ya? W mu atacak?
W. Ha. İyi, ölüyordum ha. Ananı satayım.
Ne öldün lan?
Hayır. E'ye öldüm. At lan. Skill at lan. Ah be.
Yok ki oğlum.
Atsaydın var ya. Kaç kaç ölme. Geliyorum.
Zınk.
Bey.
Dodge.
Saldım.
Helal.
Ah! Oğlum hayırdır lan? Oğlum niye buraya atıyorsun boşu boşuna? İleri atsana, gelemesinler.
Yo, ben böyle atmak istiyorum. Var mı itiraz?
Var.
Ben o kadar Mejai'yi aldım. Bu Mejai'yle nereye gidiyor ya? Hiç Mejai skor alamadım ben.
Öl.
Bak çaldı gene ya.
Ne çalması ya? Skill atıyorum burada farkında.
Dal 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 ultim var. Dal dal dalsana dal dal. Kurat dal. Koş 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 ulti basacağım. Kitini attım. Ölecek ölecek.
Ölmedi.
Helal.
<clears throat> Arkaya gelmiş.
Ultim geldi gel dalına gelene dalıyorsun tamam mı?
Arkaya sanki biri geldi ama. Ah be. Jinx ulti gelecek. Dikkat et.
Gelsin.
Aha geldi. Kendi ulti at. Atsana kendi ulti.
Bir sus oğlum ya. Mejai gitmesin.
Hadi.
Ya niye çaldı gene, bak çaldı ya.
Ben alamadım oğlum.
Çalıyordun.
Denedim.
Bir daha niye verdik ki Hero'yu? Vermeyecektim ama. İyilik yapmayacağım bu dünyada kimse.
Gel gel gel, vurmayacak gel. Ananı satayım ya. Kopya çıkacak sandım.
Aa Mejai'm gitti ya.
Öldü.
Mejai'm gitti ya.
Ezik seni. Sakin ol, sakin ol.
Ben ben bekle bekle beni bekle.
Erken söylesene.
Aa.
Dal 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 kule altı gel. Dal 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 dal.
At. At.
La bir sus la.
Geliyor. Kuleye vur, kuleye vur. Vur vur kuleye vur. Heh.
Koş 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 koş.
Jinx ulti gelebilir.
Ultim var.
İkinci farmı bekle bekle.
Ultini içeride basacaktın kanka.
Hayır, farmı bekliyorum. Görüyor musun lan orayı?
Bilmiyorum ki.
Oy yukarıda.
Dal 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 dal.
Hadi bekle bekle, Jinx geldi.
Hiçbir şey yapamıyorlar ki kanka. Dal sen. Ultim var.
Hadi.
Sakin ol.
Arkaya biri mi atladı?
Oğlum Wukong gelmedi mi lan buraya?
Ha geldi geldi geldi.
<laughs>
Ulti atmadın.
Yok ki nasıl atayım? Şimdi geldi.
Jinx doğacak şimdi.
Dal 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 yap şunu yap şunu yap şunu ultim var yap. Ya bana şey attı ya.
Jinx ulti geliyor.
Tutuştur attı ya.
Hadi canım dol artık. Jinx ulti atacak. Oo. Ananı satayım, ölmedim. Oğlum nasıl değdi bana o?
Yedi ya. Gel ultim var gel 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 gel. Gel. Gir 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 gir.
At. <laughs> Bende kaldı yine.
Gel.
Oğlum dört K şeyim oldu, param oldu. Gitmeyeyim mi?
Gitme gitme ölene kadar gitmek yok.
Geliyorlar mı? Yok.
Gelsin gelsin gel gel.
<clears throat> Gelsin lan. Gelmez. Aa geldi. Anasını.
Oğlum ulti basmıştım ya. Ultim on saniye.
Evet geliyorlar. Ananı satayım. Ama kafayı yiyorlar ya.
Nice. Ultim var. Girebilirsin.
Bana Q at.
Sen gir gir.
Oha at. At at.
Gireceğim mi ki?
Evet atsana. At diyorum gireceğim mi diyor ya.
Kanka sen girip ben öyle atacaktım.
Aynen. Kesin öyledir anasını satayım. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bilerek yapıyor. Kıskandığı için, ölmemi istediği için yaptı bunu.
Gel gel tapa gel.
<clears throat>
Bilerek yapmadım kanka. Niye bilerek yapıyorum? Yapsam önceden yapardım. on kere yapma fırsatım vardı.
Aynen. Aynen. Şansa bak. Bak kule ölecek.
Mecem gidecek. Allah gitti. Ultime bir saniye vardı ya. Ama kes lan oradan bari. Helal.
Lan biri yedi lan. Aa.
At ulti.
Hadi. Ya ezik.
on saat bekledi ya. Gelsene şunu alalım kanka.
Oğlum ben de alamazsın ki onu. Şakoyum ben.
Tamam kutu koyacaksın oğlum işte, nasıl alamıyorsun?
Aha.
Aa gözüktü kanka.
Satıyoruz mu? Ne yapıyoruz? Öleceksin lan. Ne yapıyorsun?
Ya, ya yanıma niye geliyorsun ya? Senden sekti ya.
Neyse canı doluyor.
Ya ama oğlum falso aldı lan. Twitch ne yapıyor oğlum? Lee Sin oynayacağım. İntikam. Ben bota geçtim kanka yine. Şöyle bir kaçma yerleri ayarlayayım kendime. Bitiriyor musun?
Yo.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Durdurulamıyor. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. İkide iki.
Hadi bakayım.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Burada Lee Sin var. Nereye gitti lan? Bilmiyorum. Topa çıkmış Lee Sin. Hadi bakayım. Ulti atmıyor.
Bir rakip katledildi. İki de Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
dört K can olmuş lan. La bitiriyorsunuz mu?
Yo.
Takımın bir kuleyi yerle bir kadar.
Ya ne oldu?
F attılar.
Sihirdarın bağlantısı koptu.
Oğlum bitmiş lan. Bir videonun daha sonuna geldik. Herkese teşekkürler. Kanalımı takip edip videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye.